bin dokuz yüz seksen öncesi terörün aslı nedir diye baktığımızda ve buradan da üniversitede şu anda bir takım kışkırtmalara muhatap olan gençlere de gönderme yaparak bazı hususları arz etmek istiyorum. bin dokuz yüz seksen öncesi terörde sabahleyin solcu genci vuran silahın akşam sağcı genci vurduğunu biliyoruz. Rap-, raporumuzda bu açıkça beyan edilmiştir ve bu ifadeyi verenler de o dönemin devlette görev almış üst bürokratlarıdır. Nedir acaba, hangi güçtür ki iki büyük kitleyi birbirine düşürmeyi hedefleyerek onların birbirlerine en nefret dolu duygularla saldırmasını sağlamıştır? Hangi güçtür acaba? Bilmem hangi üniversitenin öğrencilerini solcu oldukları için ülkücülere taratan ve ertesi gün de ülkücü öğrencileri sırf ülkücü oldukları için solculara öldürün emrini veren. Eğer bunu anlayamazsanız, çözemezseniz ülkenin bin dokuz yüz seksende niçin ihtilale geldiğini anlayamazsınız. Ve bunu anlayamazsanız da Susurluğu çözemezsiniz. Değerli milletvekilleri, eski ikinci Ordu Komutanı rahmetli Bedrettin Demirel'in bin dokuz yüz seksen beşte yayınlanmış bir dergide bir beyanı vardır. Orada biz bin dokuz yüz yetmiş dokuzlu yıllarda ihtilal yapmayı planlıyorduk. Ama daha sonra terörün henüz ol-, olgunlaşmadığını görerek bunun ertelenmesi gerektiğine karar verdik şeklinde bir beyanatı vardır. Bu acaba doğru mudur? Bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi araştırma yapmış mıdır? Susurluk Komisyonu'nun raporunu tenkit edenler ve yeterli görmeyenler bin dokuz yüz seksenden bin dokuz yüz doksan yediye kadar anayasamızın geçici ona-, geçici on altıncı maddesinin değiştirilmesi konusunda meclisimize hangi teklifi ve ne zaman vermişlerdir? Çünkü o dönemin bir takım icraatlarının açıklanması yapılmadan Susurluk olayının çözülmesi mümkün değildir. Biz bunları birer önemli misal olarak arz etmeye çalışıyoruz ve hadisenin iki siyasi partinin veya iktidar muhalefet mücadelesinin bir meselesi olmadığını anlatmaya çalışıyoruz.